Herkese merhaba. Yine yeni bir video ile sizinle karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu biraz acil ve spesifik, yine her zamanki gibi. Az önce bir yorumla karşılaştım arkadaşlar. Yorumda şöyle bir şey söylüyordu. Meksika Konsolosluğu 2 gündür e-vizeleri durdurdu. Artık kimseye e-vize vermiyor. Vize alabilmek için, Meksika'ya vize alabilmek için Meksika Konsolosluğu'na bizzat müracaat edip gidip vizenizi almanız gerekiyor gibi bir şey söylendi. Bu konuyla ilgili bazı araştırmalar yaptım. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, bu yorum bana geldiğinde ben hemen bir, tabii herkes duyduğu zaman ya da karşılaştığı zaman böyle bir durumla onlar gibi ben de panikledim. Bir bakayım dedim, araştırayım dedim. Ben de kendim bizzat sanki gidecekmişim gibi e-vizeye müracaat edeyim dedim. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi bir sonuçla karşılaştım. Burada diyor ki elektronik yetkilendirme başvurunuzun işleme alınamadığını üzülerek bildiriyoruz. Eğer Meksika'ya seyahat etmek istiyorsanız vize almak için bir Meksika konsolosluğuna gidebilirsiniz. Yani burada eğer siz kendiniz e-vizeye müracaat ederseniz alacağınız sonuç şurada görünüyor. Peki şimdi böyle bir şey varsa ne olacak? Ben küçük bir araştırma yaptım arkadaşlar. Yaptığım araştırmada benim bana söylenen şu. Konsolosluğa e-vize olarak çok fazla yığılma olduğu için konsolosluk sistemi durduruyor. Sistemi durdurduğu için de biz böyle bir cevapla karşılaşıyoruz. Günün belli saatlerinde, belli sürelerde, belli aralıklarda e-vizeyi açıyorlarmış. Biz bunu gün içerisinde ya da gece yarısı, sabaha karşı neyse arada bir deneyerek e-vizeyi alabiliyormuşuz. Bana söylenen bu. Ben bunu pazartesi salı gününe kadar bu şekilde deneyeceğim. Eğer böyle bir şey varsa, arada açılıyorsa, saat dilimleri bu arada zannediyorum belli bir fix saat dilimi yok. Kafalarına göre açıp kapatıyorlar diye düşünüyorum. Bana da söylenen o. Ama pazartesi ya da salı gününe kadar ben bunu bir deneyeceğim. Bir bakacağım. Eğer alabilirsem bunun da sonucunu Instagram adresini buraya bırakıyorum. Buradan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan paylaşacağım sonucu. Ve eğer ola ki eğer böyle bir şey yoksa, böyle değilse, farklı bir şeyse belki tamamen de durdurmuş olabilir resmi olarak. Ama bununla ilgili herhangi bir kendi sitesinde Meksika Konsolosluğu'nun bir duyuru yok. Eğer öyle bir şey olsaydı duyurmak zorundaydı yasal olarak da. Eğer böyle bir şey varsa pazartesi ya da salı bir şekilde konsolosluk yetkililerine ulaşıp konu hakkında detaylı bilgi alacağım ve bununla ilgili bir bilgilendirme, nihai sonuç videosu çekeceğim. Şimdilik durum bu. Bununla ilgili bilgi vermek istedim. Acil bir konu olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.